Oğlum, Kumud'u tanımaya çalış biraz, çaba göster. Karşılıklı konuşabilmeniz için video konferans ayarladım.
Bir yabancı olarak kalmak istedim. Benimle hiçbir bağ olmayan birinin beni görmeye de hakkı yok demektir.
Sen bu evliliğin hem o aile için hem de bizim için iyi olacağına emin misin?
Seninle evlendiğimde de herkes hata yaptığımı söyleyip duruyordu.
İlişkimiz beni reddetmenizle başladı ve ben de, ben de sizi reddederek bitiriyorum.
Her zaman hayalini kurduğun çocuk o mu?
Korkağın teki.
Ben uyanıkken saklanıyorsun, uyuduğumdaysa rüyalarıma geliyorsun.
Şimdi sen buraya geleceksin ve bana bunun anlamını açıklayacaksın.
कुछ ना कहे, बस चुप रहे।
Eniştem geldi. Kumud abla.
İyi de neden böyle aniden habersiz?
Sarasvati Chandra hoş geldin oğlum, hoş geldin.
İki yabancı.